Hepinize selam dostlar. Windows eğitim serimizde bugün yeni takılan SSD'yi görmeyen bilgisayar için birkaç işlem yapacağız. Bu sayede bilgisayarımızın yeni SSD'yi görmesini sağlayacağız.
Selam kırmızı patika sakinleri. Yazılım ve teknolojiye hoş geldiniz. Tamam, arkanıza yaslanın ve yazılımın büyülü dünyası keyfini çıkarın. Bu patikada JeaFriday yanınızda.
İlk olarak görüyorsunuz ki bende 1 terabaytlık bir disk var. Bu SSD'min yanında başka bir şey yok. Bunun haricinde benim bir tane daha diskim takılı aslında, 500 GB'lık bir diskim, ancak bu nerede? Hadi bunu bulalım. Evet, öncelikle buraya geliyoruz ve buraya arkadaşlar disk yazıyoruz. Disk yazdığımızda bakın burada ayarlar kısmında sabit disk bölümleri oluştur ve biçimlendir diye bir kısım çıkıyor. Buraya tıkladığımız zaman disk yönetimi penceresi bizi karşılayacak. Burada sizin karşınıza bir panel çıkması gerekiyor ama çıkmama ihtimali de var. Mesela benim çıkmadı ama burada diskimi görebiliyorum. Bakınız 500 GB çevrim içi bir diskim var burada. Fakat bu diskim henüz başlatılmamış, yani içeriye eklenmemiş bir disk. Sağ tıkladığım zaman burada yeni basit birim yazıyor arkadaşlar. Buraya tıklıyorum. Sonraki diyorum. Burada basit birim boyutu diyor. Buraya dokunmamamız gerekiyor. Çünkü zaten direkt buradaki disk birim neyse buradakine direkt aktarıyor. Ve sonra devam ediyoruz. Burada arkadaşlar bir harf verebiliyorsunuz diskinize. Bu işte C diski, F diski falan diye geçer. Ben F diski olarak bırakacağım ve sonraki diyerek devam edeceğim. Dosyalama sisteminde genellikle kullanılan NTFS olan bu arkadaşı tutacağız. Burada yeni bir şey koymayacağız. Hızlı biçimlendir vesaire diyerek de biçimlendirmesini sağlayacağız. Eğer buradaki diskinizin içinde belli başlı bir şeyler olduğunu düşünüyorsanız öncelikle bunu ayıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bütün verilerinizin gidebileceğini unutmayın lütfen. Daha sonra sonraki diyelim ve sihirbazı kullanarak içeriye ekleyelim. İçeriye eklediğimizde gördüğünüz gibi yeni birim diyerek bana oluşturduğunu söyledi aslında. Ve bakınız burada yeni birim göründü. Bu sizin bilgisayarınıza yeni bir diskin eklendiğini gösteriyor. Bilgisayarınıza ne kadar fazla disk eklerseniz bu kadar içeriye aktarma sağlayabilirsiniz ve burada bilgisayar kısmında gözükecektir. Şu an benim burasının boş olduğuna bakabilirsiniz. Çünkü az önce dediğim gibi eğer içindeki bilgileri almazsanız biçimlendirecek, yani sıfırlayacak arkadaşlar. Dikkatli olun. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Kısa bir video oldu. Bay bay.